Şef kardeşlerimle bir Kıbrıs gezisi. Bu arada Kapalı Maraş'ı da bir ziyaret edelim dedik. Harika bir şehir. Acayip bir sahil. Yıllar önce yapılmış bu binalar, harika binalar var, harika oteller var. Acayip bir şehir, anlatılmaz, yaşanır.
Basmış.
Allah savaş yaşatmasın hiçbir ülkeye.
Mesela şurada bir pub.
Bu bina o zamandan Toyota binasıymış. Sembol binalardan Maraş'ın en özel harika bir yer. Görüntüyü her yerden alan, caddeleri birbirine bağlayan bir köşesi.
Showroom binası.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.